Hz. İsa'nın gelmeyeceğiyle ilgili bir iki cümle söyleyeyim. Bir kere Kur'an-ı Kerim Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem için diyor ki وَمَا كَانَ مُحَمَّدٌ أَبَا أَحَدٍ مِنْ رِجَالِكُمْ وَلَكِنْ رَسُولَ اللّٰهِ وَخَاتَمَ النَّبِيِّينَ. Muhammed hiçbirimizin babası değil. Sadece Allah'ın Resulü ve peygamberlerin sonuncusudur. Demek ki son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Hz. İsa gelecekse ya peygamber olarak gelecektir, ya peygamber değil bizim gibi sıradan vatandaş olarak gelecektir. Peygamber olarak gelmesi Kur'an'a aykırıdır. Son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Ve bunu Hazreti İsa'nın geleceğini savunanlara sorduğunuz zaman onlar da diyorlar doğru, son peygamber Hazreti Muhammed'dir. E peki İsa ne olarak gelecektir? Diyorlar peygamber olarak değil, vatandaş olarak gelecektir ama Muhammed'in şeriatıyla hükmedecektir diyorlar. Gelecek, İslam şeriatıyla hükmedecek, Müslümanlara bu şeriatı tatbik edecektir. Kıyamete kadar bu Müslümanlar yaşayacaksa kendi şer'i hükümlerini uygulama güçleri yetmeyecek midir? Bu insanlar kendi şer'i hükümlerini uygulama yetmeyecekse, kendi göbeklerini kesme kendileri yetmeyecekse, gaybten birilerinin kurtarıcı olarak gelmesi mi gerekecek? Onun için Hz. İsa'ya peygamber olarak gelecek ki Kur'an aykırıdır, gelemez peygamber olarak. Ya peygamber değil bizim gibi insan olarak gelecek, insan olarak geleceğini söylemek, Hz. İsa'nın peygamber olduğunu söyleyen ayetleri inkar etmektir. O daha büyük bir suçtur. Daha büyük bir yanlışlıktır. Kaldı ki Hz. İsa yani ne suç işledi ki onun peygamberlik rütbesi veya makamı alınsın. Onun için bunlar doğru değil. <clears throat> Yine <clears throat> işte kıyametten önce eğer bu ümmet kıyamete kadar devam edecekse ve bu İslam kıyamete kadar devam edecekse ki biz öyle olduğuna inanıyoruz. O zaman bu Müslümanlar kendi işlerini kendileri düzenlemeye, dışarıdan olağanüstü kurtarıcılara ihtiyacı olmayacaktır. Kurtarıcıların da toplumları nasıl kurtardığını az çok biliyoruz.